Galiba aa oturuyor adam. Abi yani.
Evet Eren'cim.
Efendim.
Nereye geldik biz?
İskelete.
İskelet.
İskeleye geldim.
İskeleye geldik.
Aa balık mı?
Ha bak bir tane yakaladı gördün mü?
Aa! Balığı bir tane balık yakaladım.
Al hadi al.
Al hadi al.
Ay zıplıyor ama.
Tamam alabilirsin.
Olsun zıplıyor canlı çünkü.
Al. Tut hadi yakala.
Aa korkuyor ama korkuyor.
Yakala aşkım bir şey olmaz.
<laughs>
Tut hadi tut tut.
Hadi tut.
Ay kafana sıçrar diye düşünüyorum.
Yok bir şey olmaz aşkım. Tutabilirsin.
Anne sen tutsan. Baba.
Evet.
Sen
Tut hadi kuyruğundan tut.
Alabilirsin hadi.
sıçrayabilir.
Sıçramaz o öldü herhalde. Tut kuyruğundan. Basma basma.
Aa nefes aldığını görüyor.